Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Helal lokma yolculuğumuzda önemli duraklardan birisi de Almanya'ydı. bin dokuz yüz seksen birlerde bir çalışma maksadıyla gittiğim Almanya'da çoluk çocuğumla üç dört sene yaşamak zorunda kaldım. O esnada helal lokmayla alakalı enteresan olaylar yaşamak durumunda oldum ki en önemlilerden bir tanesi bir cemaate ait dernekte görüşmeler yaptığımız bir esnada kapı çaldı. Genç bir Alman içeriye girdi. Selamun aleyküm diye başladı. Ben altı ay önce Müslüman olmuştum dedi. Tabii merak etmeye başladık. O da fark etti ve dedi ki ne için geldim biliyor musun? Sizi size şikayet etmek için geldim. Merakımız iyice arttı tabii. Söyledim ki ben altı ay önce elime bir Almanca Kur'an-ı Kerim meali geçti. Okumaya başlayınca benim aradığım din bu dedim diyor. O günden itibaren okumaya başladım. Okudukça kendimi bulmaya başladım. Orada emredilen şeyleri yapmaya çalıştım. Baktım ki en önemli işlerden birisi yediğimiz içtiğimiz gıdaların helalliği. Dolayısıyla artık Alman marketlerinden alışveriş yapmayı asgariye indirdim. Kendim araştırarak bulabildiğim, helal olduğuna inandığım gıdalarla beslenmeye başladım. Tabii kendisini bu arada takdim etti. Dortmund Üniversitesi'nde doktora yapmakta olan bir genç. Bize muhatap olan Alman. Böyle bir hüviyette Müslüman olmuş ve en önemli bir helal lokmayla ilgili bir çalışmanın içerisine girmiş. Bize de bizi şikayet etmek için geliyor. Sebebi ne? Ben diyor bu Kur'an'daki öğrendiğim bilgiler üzerine Alman marketlerinden alışveriş yapmayı asgariye indirdim. Ama siz nasıl bir teşkilatsınız ki sizin üyelerinizin hepsi Alman marketlerinden dışarı çıkmıyor. Siz ikaz etmiyor musunuz? O Alman marketlerinde satılan ürünlerin neredeyse tamamı haram ürünler durumunda. Deyince tabii çok merakımı celbetti ve daha da böyle e, konuşmalarımdan faydalanacak noktada bir konuşmalar yapmaya çalıştım. Ve tabii görüştük, e, derdini anlattı, vedalaştı, gitti. Şimdi kendime döndüm. Ya ben şu yeni altı ay önce Müslüman olmuş bir Almanın hassasiyetine sahip olmayan insanlarla bulunuyorum.
Buna bizim bir çalışma yapmamız lazım noktasına geldim ve bu sefer Alman sanayicilerinin konusuna döndüm. Yani o, o maksat için gelmemiştim. Bir şentlik çalışması yapmak için gelmiştim. Böyle bir konuyla karşılaşınca buna da eğilmek ihtiyacını duydum. Çünkü ben de yedi çocuğumla beraber Almanya'da ikamet etmekteyim ve neticede Almanya'daki üretici firmalarla görüşerek, satıcı firmalarla görüşerek vesairelerle bu gıdalarda kullanılan en önemli domuz kökenli ürünlerle alakalı bir çalışma yapma ihtiyacı duydum. Ve neticede Almanya'da çıkartmaya başladığımız bir dergide de makale şeklinde yazmaya başladım. bin dokuz yüz seksen dört yılında Almanya'dan döndüm. Tabii çoluk çocukla döndüğümde e, sanki hani kıtlıktan çıkmış bir insan e, ruh haletiyle Ankara'daki kendi evimize, kendi sitemize, marketimize kavuşmanın heyecanıyla, hatta hiç unutmam, çocuklarımıza hemen Türk paraları vererek marketimizde gidin alışveriş yapın gibi bir hareketle onları gönderdim. Halbuki üç senedir, dört senedir Almanya'da katiyen böyle marketlere gönderemiyordum çocukları. Şimdi burada da ayrı bir tabloyla karşılaştım. Şimdi çocuklar markete koştular heyecanla alışveriş yapmak için. Ama bir baktım beş dakika geçmeden döndüler. Ne oldu çocuklar, neden bir şey almadınız deyince, baba, Almanya'da yasak ettiğin ürünlerin neredeyse hepsi bizim market raflarındaydı. Onun için bir şey alamadan geldik dedi. Çok enteresan. Senin iradenin dışında cereyan eden olaylar Allah'ın bir planı içerisinde cereyan ediyor. Ben bambaşka, belki mesleğimi biliyorsunuz, ben makine mühendisiydim. Dolayısıyla o konuyla alakalı bir doçentlik tezi için Bochum Üniversitesi ile bir çalışmam vardı. O esnada tabii yaşarken de yiyeceğiz, içeceğiz. E onun için de bu sefer helal olup olmama bizim önümüzde bir problem olarak devamlı her gün işlenen bir konuydu. Bu bilgiler gelince Almanya, Almanya'dan döndüğümde Türkiye'de çocukların bu meydana getirdiği fotoğrafa bakınca Türkiye demek daha da berbat bir durumda dedik ve ilk e, faaliyetleri o gün karar verdim ki Türkiye, demek ki bu bilgileri Cenab-ı Hak bana orada gösterdi. Türkiye'de bu çalışmaları yapmamız emri gibi geldi bana ve ben kendimi e, artık mesleki formasyonumu bir tarafa bıraktım. Bu konuya daha çok eğilmek durumunda kaldım.